Meyhanede tek başına içersin, zihin susmaz, konuşur durursun, kapkara.
Merhaba meyhaneciler, ben Şiraze. Kendim meyhanesine hoş geldiniz. Bu kadehimi sürekli aptal sanılan ama aslında masadaki en zeki hamleleri yapanlara, yani seçimle iyi olanlara kaldırıyorum. Afiyet olsun. Çoğu insan kötülüğü kolay olduğu için seçer. Sınırlarına saklandığı için, sonradan kendisiyle kavga edip mahkemede kalemini kırmaktan korktuğu için, değişime direndiği, ben böyleyim kardeşim işine gelirse demenin kolaylığına kaçmayı sevdiği için, manipülasyonla güç gösterisi yaparken gerçekten güçlü olduğuna insanları inandırdığını düşündüğü için kötülüğü seçer. Kötülük yapmak hiç düşündürtmez. Tek hamle hesaplanır. Aman bana bir şey olmasın refleksi. Ama iyilik, o bir strateji, bir karar, bir disiplin ister. Bir defa başladın mı ı-ı, asla geri dönemezsin. En ufak bir tökezlemende kötüler sınıfındaki en arka sırayı, yani karaktersiz, ay o çok değişti ya da alıverirsin yerine. Ve o kalabalık sınıfta istediğin kadar ya ama şey pardon bir şey diyeceğim, bakar mısınız diye parmak kaldırsan da sesini duyurman pek de mümkün olmaz. O nedenle canım, iyi olmak zordur. İyiler duygularını salıvermez, yönetir. O yüzden psikopatları ya da seri katilleri çevresi valla öyle sessiz, kendi halinde, kimseyle kavgası olmayan bir insandı. Gerçekten iyi biriydi, herkesle iyi geçinirdi diye anlatır. İyi ile manyağı ayırmak da zor. <laughs> Zaman kötü. Manyaklar da en az iyiler kadar hislerini uzun süre saklarlar. Onların da yöntemleri budur, yani bence çok dikkat etmek lazım. Kötü insan düşünmeden hareket eder. İyi insan düşünerek vazgeçer. Düşünerek bekler. İzleyerek anlar. Bir sonraki hamleyi, onlarca ihtimali analiz ederek davranır. Düşündüğü tek şey sadece kendisi değildir çünkü. Zihni ve kalbi bunlarla meşgul olduğu için kötülük kaosunda sakince bekler. Onu izleyenler ise iyiyi aptal sanır. Oysa ki iyi insanı aptal sanmak, satranç tahtasında taş saymak gibidir. Sen onu piyon zannedersin ama o bazen bir fil gibi gider, bazen bir vezir gibi savunur, bazen de en sessiz hamleyle oyunu değiştiriverir. İyiler nakavt etmek için oyun oynamazlar. Onların amacı oyunun sonunda rakiple tokalaşmak. Kazanmak kadar kaybederken de hatalarından öğrenmek ve kan çıkartmadan oyunu sürdürebilir kılmak. Ve bu süreçten keyif almaktır.
Yani iyilerin temeldeki inançları adalet yoksa zaferin lezzetli olmayacağına inanmalarıdır. Ama işte tam da burada hata yapılır. Hırsından yerde tepinen, kendini yaralayan, kendine ve sürece zarar veren, rakibe el uzatarak yardım etme nezaketi gösteren iyiler, zayıflık ve aptallıkla yaftalanır. Bence hırs çok kötü bir şey. Gözünü karartıyor insanın. Sadece tek bir fikre odaklatıyor. Ama azim öyle değil. Hırs yerine azimli olmayı tercih etmek kişinin kendini aşmasına yardım ediyor bence. Beklenen sert hamleleri yapmaz azimli iyiler. O hırslı kötülerin tavrı, bunu <laughs> iyi kavramak lazım bence. İnsanlar bunu çok karıştırıyorlar. Ve iyilerden nakavtın hırslı, hırslı sesini duymayınca hayal kırıklığına uğruyorlar. Oysa o hani Survivor'daki Turabi gibi abuk subuk hareketler yapmadan kutlar zaferini. Hamle yapmayarak hamle yapıyordur. Senin kafanın yetmediği bir sonraki aşamayı hesap ediyordur ona. Ama sen aptal diyorsun. Öyle aman boş boş bakıyor etrafa, aptal aptal bekliyor zannedersin. E bu da iyilerin bir taktiğidir. Senin gibileri de orada analiz ederler ve elerler hayatlarından. Jung der ki, iyilik içsel uyumdur. İyi insan kendi karanlığını bilir. Onunla başa çıkmayı öğrenmiş ve barışmıştır. Kötü insan ise gölgesinden kaçar. Bu yüzden saldırgan, sabırsız ve hoyrattır. İçindeki karanlığı başkasına fırlatır. Fırlatırken dışarıdan izlendiği zaman yakar yıkar ortalığı. İnsanları sindirir, ateşinden korkutur. Oysa ki düşünüldüğü kadar da güçlü olsaydı her davranışının sorumluluğunu alabilirdi. Başkalarını suçlamazdı. Bu da ayrı bir karakter tespiti. İyilik gürültüsüz yapılır. Fısıldayarak konuşur. Akışta kaosu yaratmaz. Onun yerine aksine sakinleştirir, sarar sarmalar. Haykıran kötünün karşısında sakin bir melodiyle ıslık çalar. İzleyenler de maalesef işte az önce dediğim gibi onu pasif zannederler. Ya bunu nasıl anlatayım? Şu örnek bence gayet iyi gelecek ama anne olanlar ya da bebeklerle haşır neşir olmuşlar çok iyi bilirler şu anlatacağım anı. Haykırarak ağlayan bebek ve derdini sadece bu yönle anlatabilen bir bebekten bahsediyorum. Ee, bunu alır anne ya da kişi kimse, sakince onu kucaklar ve kulağına şşş, şşş der. Bebeğin derdi fizyolojik değilse sakinleşir. Bu bir dakika da sürebilir, belki saatleri de alabilir. İşte kötülerle dans da böyledir. Yani kucaklamasanız da ıslık çalın şşş diye bunu seslenmenizi tavsiye ederim. Kucak açmak kötüye oldukça ulvi bir aşama bence. Buna da gerek var mı hiç emin değilim. Kendi adıma da ihtiyaç duymuyorum. Çünkü ben bir psikolog ya da psikiyatrist değilim. Kimseyi de tedavi edemem. Bununla ilgilenmem de zaten. Ve bunu yapacak, anlamaya çalışacak ne bilgim var ne vaktim. Onun yerine kendini, onu kendi haline bırakırım. Atacağım kendi adımlarıma odaklanırım. Kendime sahip çıkmayı, kendime vakit ayırmayı tercih ederim. Peygamber sabrı yok yani bence hiçbirimizde.
Bunu meslek olarak seçen uzmanların da kendi hayatlarına döndüklerinde herkesi anlamaya çalışıp efendim iyileştireyim, kucaklaşayım falan diye bununla uğraştığını hiç ama hiç zannetmiyorum. Dolayısıyla anlayınız ki iyiler sınırsızdır diye bir şey yok. İyiler de sınır koyar. Sınırları kaldırarak, her şeye evet diyerek, herkes tarafından sevilmeye çalışıyor ve iyiliğin bu olduğunu zannediyorsan bence çok ciddi bir problemin var dostum. Bu konuda daha detay bilgi için bakınız otuzuncu kadeh. Tamam, herkes seni <laughs> seviyor. Kendi reklamımı da hop yaptım ha. Hadi bakalım devam edelim. Bir insanın en büyük gücü beklemesi gereken anı bilmesidir. Çünkü gerçek güç gerektiği zaman kullanılır. Bak koskoca süper kahraman Batman ne diyor? Kimse seni fark etmiyorsa doğru şeyi yapıyorsundur. <laughs> Ben demiyorum artık, bak adam kahraman yani. İyi olmak ve yoldan hiç çıkmadan ilerlemek maalesef cahillerin harcı değildir. Çünkü iyi kalmak için kendini bilmek, öfkeyi yönetmek, sınır çizmek, zamanı okumak, insan analiz etmek, sabır göstermek gerekir ki tüm bunlar birer erdemdir. Bunlar cahilin işi değildir tatlım. Hamleleri sessiz ilerleyen süreçlerin sonuçları büyük olur. Unutma bunu. Kötüler de bekledikleri hamleleri göremeyince, iyiler tepkilerini onların planladıkları gibi yapmayınca ya bu da işte aptal derler. Oysa aptal ta kendisidir. İyi oyunun berbat bir rakiple oynanacağını anladığı anda masadan kalkmıştır. Ama aptal olan onu tuvalete gitti ve geri dönecek zanneder. Ya sen her şeyi geç de. Bütün bu hikayede gerçek aptal kim biliyor musun? İyi insanı kaybeden. Hırsında ve kibrinde boğulan. Beklentisi basitlikte olan. Buradaki basitlik bayağı insan, yapay insandan bahsediyorum. Eğer sen böyleysen kötü bile olmasan da maalesef aptal olan sensin. Eğer anlattığım kriterlerdeki iyi sensen şimdi kendine bir kadeh kaldır benim için. Eğer oyunun izleyicisiysen yönünü bir an evvel seç ve büyü. Çünkü hayat izlemek için oldukça kısa. Ve sen eğer o aptal kötüysen sana da şişeyi gönderiyorum. <laughs> Artık ne yaparsan yap onunla. Afiyet olsun. <laughs>